Merhaba arkadaşlar, ilk videoma hoş geldiniz. <laughs> Hiç gerek yok anacım onlara gidip 150-200 lira vermenize. Bakın 2 liraya uhu alıyorsunuz. Saçım yapıştı, saçım yapıştı. Burada millet yaygarayı basıyor. Bu videonun yıldızı ilan ediyorum bu bebe yağını. Ya piyasadaki en ucuz, en iyi mal bende. Ben gerçekten çok yoruldum.
Ya hayır, bu makyaj için sonuçta hani bir boya alıp 5 tane makyaj yapabiliriz ama bir kıyafet alıp sadece bir karaktere bürünebiliriz.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Eskiden sana can derdim, lastik sopayla döverdim ben şimdi. Ya Can, burada iş yapıyoruz ya, öğretemedim mi? Bir öğretemedim. Öğreneceksin. Çok uğraşıyoruz. Kamera arkası olsun, kamera önü olsun. Çok zor. Ben aşırı beğendim. Sen kimsin? Benim annemin kazasından sana ne? Ya security vantilatör falan yok mu anacım ya? Yandım bu.
Abi yok.
Yandım be. Zekamla benim TC'min ne alakası var? Geri zekalı. Hakkım yendi. Çok sinirliyim. Allah sizin cezanızı versin. Pislik herif ya. Kızardım ya. Su yok mu ya? <laughs> Dilim damağım kurudu. Can su getir. Can su getir. Oh my god. Zaten göz makyajım da fix. Hani şu paleti çok aşırı seviyorum. Makeup Labor... Bunu hiç söyleyemiyorum. Aslında bunu piritle yapmak daha doğru ama benim piritim yok. <laughs> Ananı <laughs> Islak mendil gözüme geldi. Gözüm yanıyor, gözüm yanıyor.
Doktora götür beni, gözüm çıktı.
Sen kaşına uhu sürer misin? İşini yap ya, işini yap. Oh my god. Göz kapağım kapanmıyor.
Ha. Ama sen gülünce güzelsin.
Dedim ki neden saçlarımı boyamıyorum? Bundan 1, 2. Gerisini böyle Allah kahretmesin. Şimdi içine baya baya böyle maviyi abanıyorum yani.
Stars, I'm a fool for your love.
Bu 12 liraydı. Palet Deluxe de 25 liraydı. Dedim ki hani hem fiyatı uygun, uygun fiyatlı bir seçenek olsun. Abi eldivene bakın, böyle atmışlar kutunun içine. Paletin gözünü seveyim. İlk saç boyama videomdan sonra o kadar tatlı geri dönüşler aldım ki hepinizi burada yerim. Sizce beğendim mi bir soru. Tabii ki de beğenmedim. Tabii ki de istediğim gibi olmadı. Mümkün mü bir Selin Saçaklı'nın saçını istediği renk yapması? Asla mümkün değil. Ben çok daha bulutumsu, tozumsu bir mavi bekliyordum. Fakat bu mavi değil, lacivert. Zaten lila yapmaya çalıştım. Pembe oldu.
Açık mavi yapmaya çalışıyorum. Lacivert oluyor. Ben anlamadım. Yani rengi böyle oldu. Halis mulis Trabzon yağı kullanacağım. Yetenek gerektiren çok ekstrem bir makyaj değil zaten. Ahmet! Ahmet ayı attın! Ahmet! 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 Hüseyin ne yaptın? Avatar oldum olayım diye. Birkaç kişi sormuş böyle işte dövmelerini nerede yaptırdın? İşte acıdı mı? Bakımı nasıl oldu? Oha! Oha! Analar neler doğuruyor. Aşırı heyecanlandım. İlk dövmem gibi sanki. Bu renkli boya falan yapacağız ya, o akar mı peki? Ben dövmemle aşk yaşamaya gidiyorum. Çok üzgün başlıyorum bu videoyu. Beni izleyenlerin %70'i, ay %70'iniz bana abone değilsiniz. Niye değilsiniz? Beni niye üzüyorsunuz? Normalde wax pahalı bir hamur. Ben gittim bunu nişasta, fondöten ve vazelinle yaptım. Yersin dayağımı.
Dayak yemeyi severim.
Ben zayıfladım. Ben zayıfladım. İnsülin direnci olan polikistik over'la savaşan bir insan 9 kilo verdi. 42 kilodan 62, 65, 70, 72 ağladım, zırladım, 50 tane diyetisyene gittim. Saçma sapan diyetlere dur diyoruz artık. Makyajı yüzdüm yüzdüm kuyruğuna geldim. Makyaj yok şu an.
O neydi Selin ya? Feriha gibi bayıldın sen.
Niha! Niha!
Göklerde kartal gibiydi.
Evet, Selin Saçaklı oyunu kullanıyor. Kanalın sahibi.
4 yıldır senden nefret ediyorum. Okulda bana çektirmediğin bok kalmadı. Şimdi geldim bir de oyunda da peşimden konuşuyorsun. Kalemini kırdım. Malzemem yok yok diyorum ama yoktan var etmeyi de biliyorum. Gayet Voldemort'um. Nefes nasıl alacağım acaba? Ben burun ameliyatı falan olamam ben. Bu ara birazcık kafam, dünyam, hayatım, her şeyin bir alt üst ama maskeyi gördüm ve dedim ki ben bunun bir makyajını patlatayım. Şimdi de patlatıyorum zaten. Sizleri seviyorum.
Bir tarafım tatlı, melek, hoş sözlü, tatlı dilli Selin. Diğer tarafım pislik, böyle iğrenç, pis, sinsi Selin'i yapacağım. Böyle hasımlarıma gösterdiğim yüzüm ve sevdiklerime gösterdiğim yüzüm. Tekte çizdim ama nasılım? Ya nasılım? Mükemmelim. Ne olacak 2 dakika dinleseniz, tık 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 yapıp geçmeyin yani. İzleyin, ne olacak? Sohbet ediyoruz burada. Ya Selin, ben seni hiç böyle beklemiyordum işte. Ben seni tanımayınca seni çok egolu, böyle şey birisi bekliyordum ama hiç öyle biri değil misin? Allah senin cezanı versin. Tüh hayvan. Ya hayır ya, bu böyle parmağına girmiş gibi yapıyor galiba. Benim böyle içim çıkıyor var ya bunları izleyince. Çok kötü. Yine zengin birileri makyaj yapıyor. Bir kere de şurada benim gibi malzemesi olmayan biri makyaj yapsın ya. Çıkıp bir alnından öpeceğim. İşte bunu yapanlar da diyor ki vücut boyama yapıyorum. Yürü git ya. Yürü git yani. Şimdi beni burada konuşturma. Sizleri çok seviyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.